Küller ve Ruhlar, Ebon Arşivleri. Londra'dan sadece birkaç saat uzaklıkta, moğorlarla çevrili, sürekli gri bir gökyüzünün altında kalan unutulmuş bir malikane vardı. Davenport Malikanesi. Halk arasında bu yere Küllü Ev denirdi çünkü her odası yıllar önce yanmış ama yapının kendisi yıkılmamıştı. Yangından sağ kurtulan kimse olmamıştı. Fakat içeride bir şey yanmamıştı. 2023 yılında İstanbul Üniversitesi'nde misafir akademisyen olarak görev yapan arşivci ve araştırmacı Asım Deli, İngiliz gotik edebiyatı ve yasaklanmış metinler üzerine çalışıyordu. Bir gün, Ebon Arşivleri adlı, hiçbir resmi katalogda yer almayan bir kitap koleksiyonunun izine ulaştı. Koleksiyonun bulunduğu son yer, Davenport ailesinin özel kütüphanesiydi. Ve o kütüphane, 1899'daki büyük yangından sonra bir daha açılmamıştı. Asım, bir belgesel çekimi için bölgeye giden küçük bir prodüksiyon ekibine katılarak malikaneye ulaşmayı başardı. İçeri girdiklerinde her şey yanmış ama tuhaf bir şekilde bozulmamıştı. Kitaplar, küllere rağmen yerli yerindeydi. Ortadaki büyük masanın üzerinde ise siyah deriyle ciltlenmiş, üzerinde kemik tozu halkası olan tek bir kitap vardı. Ebon Arşivleri. Asım kitabı açtığında odanın ısısı bir anda düştü. İçerideki hava ağırlaştı. Sayfalardaki yazılar önce Latinceydi. Sonra Osmanlıcaya, sonra da Asım'ın kendi el yazısına dönüştü. Kitap okunmaktan çok, okuyanı gözlemliyordu. Ve onu tanıyordu. Ertesi gün ekipten biri uykusunda boğularak öldü. Diğeri, gece aynaya baktığında gözleri kendi gözleriyle yer değiştirmiş gibi davrandı. Asım ise kitapla her baş başa kaldığında, kendini yazıların içinde bir başrahip olarak görmeye başladı. Kara cübbeli, gözleri boş ve yüzü sembollerle işlenmiş biri, kendisiydi. Bir gece rüyasında, başrahibin sesi kulağında yankılandı. "Sen okunmaması gerekeni okudun. Şimdi yazılmaması gerekeni yazacaksın." Asım son sayfayı açtığında, sayfa boştaydı. Fakat eline bir kalem aldığında, kendi elleri hareket etmeye başladı. Ne yazdığını bilmiyordu ama her harfle birlikte ruhu biraz daha dışarıya doğru çekiliyordu. Son satır şöyleydi. "Küller içindeki ruhlara selam. Bu kelimeler benim değil. Biziz artık." Asım Deli o günden sonra bir daha görülmedi. Ancak bir hafta sonra, İstanbul Üniversitesi'nin sunucularına isimsiz bir PDF yüklendi. Dosya klasörü Ebon Arşivleri Son Yazı PDF. Açan herkesin ekranında yalnızca bu mesaj belirdi. "Okudun. Sıra sende. Yaz."